Van.
Ben mavi kabloyum.
Ben de e, yeşil beyaz. <laughs>
Ben de turuncu kabloyum.
Ben de yeşil kablo.
Buranın manzarası iyiymiş, ben şöyle geçeyim.
Şöyle.
Hey arkadaşlar, Ben mavi ve beyaz.
Beyaz.
Tamam. Ben şuraya geleyim.
Gel abi.
Ben turuncu beyaz kablo.
Zaten sen benim oldun. Doğru, doğrusu böyle zaten.
Ben de kahverengi.
Arkadaşlar yanlış oturdunuz.
Ama- Ama siz yalan söylüyorsunuz.
Neden?
Evet, yanlış.
Dağılın ve yerlerinizi bulun bakayım hadi.
Ben, ben Hasan'a gideceğim. Hasan'a gideceğim. Olmaz.
Benim yerim doğru.
Ya bugün Perşembe değil mi?
Benim yerim doğru.
Hasan'a gideceğim ben. Perşembe bugün.
En başta, en başta ben varım.
Olmaz.
En başta.
Olmaz. Hayır,
Kes abi, kes kes kes.
Burası senin yerin.
Allah Allah. Abi kes.
Hayır hayır.
Gel hadi gel otur. Hadi, hadi kardeş kardeş. Hadi oturalım.
Evet.
Benim yerim.
Bu mudur?
Başlamadılar.
Evet.
Ya bence
Çektiniz mi?
Evet. Sıraya girdiniz mi?
Yok.
Hayır, girmedik.
Sıraya girin ama.
Gireceğiz. Evet, ben turuncu beyaz kablo. En başta benim.
Ben turuncu kablo, turuncu beyazdan ayrılmam.
Ben de yeşil beyaz kablo. Ben de arkadaşımı severim. Bir de çok sevdiğim bir arkadaşım daha vardır.
Mavi kablo. Bunu hiç sevmem.
Sevgimiz karşılıklı diyorsun. Ben de mavi beyaz kablo ama ben çok seviyorum.
Ben yeşil kablo.
Ee?
Mavi beyazdan sonra gelirim. Ben de kahverengi beyaz kabloyum. Yeşil kabloda ile kahverengi kablonun arasındayım.
Evet, ben de en son veriyi gönderen kablo, kahverengi kablo.
Kahverengi.
Evet.
Evet, neyi oluşturduk arkadaşlar?
Tam sekiz kablo.
Evet, bir, iki, üç deyince kablonun ismini söylüyorum. Bir, iki, üç.
Beş kablo.
Geç kablo. Geç, geç.
Beş kablo tamam.
Geç.
Peki.
Geç kablo.
İsmini öğretseydik.
Kapatın.
Hey, hip hop'unu.